Hükümetin kaçak göçle mücadelesi kapsamında son dönemde sıkıştırılan denetimlerden başta İstanbul olmak üzere tüm Türkiye'de olumlu sonuçlar alındı. İçişleri Bakanlığı verilerine göre Ocak başından Mayıs ayına kadar geçen 5 aydan fazla sürede İstanbul'da 25 bin civarında düzensiz göçmen yakalanırken denetimlerin artırılmasından sonra sadece bir ayda İstanbul'da yakalanan kaçak göçmen sayısı 60 bini buldu. Türkiye'ye kaçak yollardan gelen göçmenlerin ülkelerinden kaçış sebepleri de değişmeye başladı. Özellikle Türkiye ve Afganistan'dan kaçanların büyük bölümü artık ekonomik sebeple Türkiye'ye geliyor. İçişleri Bakanlığı kaynakları örneğin Türkiye'nin Suriye sınırında oluşturduğu güvenli alanlardan artık göç almıyoruz. Ama Şam ve Halep'ten göç geliyor. Bu da ekonomik göç. Daha iyi şartlarda yaşamak için iş bulabilmek amacıyla geliyor. Ama bunlara müsaade edilmiyor. Artık geçici koruma kabul edilmiyor dedi. Afganistan ve Pakistan kökenli düzensiz göçmenlere karşı Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinden Hakkari'nin Yüksekova ilçesine kadar uzanacak 560 kilometrelik duvarın tamamlanması için de çalışmalara hız verildi. Duvarın yaklaşık 200 kilometrelik bölümü tamamlandı. İran sınırının kalan bölümünün de büyük oranda bu yıl sonuna kadar bitirilmesi planlanıyor.